Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Daha önceki videolarımızda Monster'ın sırt çantasını incelemiştik. Ama bazı arkadaşlarımız klavyemi nereye koyacağım, mouse'umu nereye koyacağım, on yedi inç bilgisayar sığar mı ve benzeri gibi sorular sorduğu için bu videoyu çekmek istedim. Öyle güzel bir çanta ki iki bilgisayarı bile aynı anda kullanabilirsiniz. Yani o kadar çok işlevi var. Çantamızın önden görünüşü bu şekilde. Hemen arkasını döndüreyim. Evet. Bu şekilde. Çantanın sağında ve solunda iki tane cep var. İkisi de aynı büyüklükte. Birine mousepad koysanız diğerine su koyabilirsiniz arkadaşlar. Ve eğer isterseniz iki bilgisayarı bile aynı anda kullanabilirsiniz bu çanta sayesinde. Hemen göstereyim. Şurada küçük bir bölme var. Mouse'u buraya koymayı tercih edebilirsiniz. Ben bir tanesini burada kullanıyorum. Bir diğerini içeride kullanıyorum. Yine buradaki cebe bakalım hemen. Burada neler var? Şöyle mikrofon, kulaklık, evet. Yani bayağı güzel. Öndeki iki cep bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra şuradaki fermuarlı bölüme bakalım. Burada neler var? Şurada bir taşınabilir diskimiz var. Bu şekilde A U X kablomuz. Şurada bir üç kalemlik bir bölüm var. Yine şarj kablomu nereye koyacağım diyen takipçimiz, ben buraya koyuyorum. Mouse yine yine burada kablolu bir mouse'umuz var. Bu şekilde yani burayı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi en büyük bölmeye bakalım. Burayı açtığımızda da şöyle bir adet bilgisayar soğutucumuz, bir adet not defterimiz bu şekilde ve bilgisayarımız da burada arkadaşlar.
Evet. Şimdi bu bölmeyi göstereyim sizlere. Bilgisayarınızı buraya koysanız buraya klavyenizi koyabilirsiniz arkadaşlar. Veya bir bilgisayarınızı buraya koydunuz. Diğer bilgisayarınızı bu ortadaki bölmeye koyabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Büyüklüğü çok yüksek. Çok geniş. Ve yine burada bir tane daha göz var. Hemen onu da açayım. Buraya da koyabileceğiniz mesela not defteri koyabilirsiniz. Eğer buraya koymayacaksanız buraya da koyabilirsiniz. Şimdi iki bilgisayar kullanabilir miyiz? Onu göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, çantamız burada. Çantamıza koyacağımız eşyalarımız da burada. İki tane bilgisayarımız var. Mousepad'imiz, laptop soğutucumuz, üç tane mouse'umuz var. Bir tane not defteri, kulaklık, flash bellek, hafıza kartı, kalem, mikrofon, iki tane şarj kablosu, A U X kablosu, taşınabilir disk ve benzeri gibi. Bunları koyduktan sonra bile hala daha boş yer kalacak. Şimdi başlayalım. Şöyle koyduk. Şarj kablolarımızı buraya koyalım. Bu şekilde koyduk. Yine mouse'larımızı buraya koyalım. Evet. Şöyle kalemlerimizi buraya koyabiliriz. A U X kablomuzu buraya koyalım. Evet, şöyle mikrofonlarımızı ister buraya koyabiliriz. Buraya da şöyle sığdırabiliriz arkadaşlar. Yukarıya kadar geliyor. Hemen onu da göstereyim. Şimdi bunu buraya koyduk. Bunu da buraya koyduk arkadaşlar.
Yine bunları da buraya koyabiliriz. Koyduk. Evet. Burası tamam. Biraz daha ekleyecek olursak da yerimiz mevcut. Şimdi not defterimizi koyalım. Bilgisayarımız çizmesin diye kalemini aldık. Yine kulaklığımızı buraya koyabiliriz. Ve tekrar üçüncü kalem boşluğuna da kalemimizi koyduk. Şimdi buradaki fanımızı da şuraya koyabiliriz. Bu şekilde tamamlanmış oldu. Evet. Artık tamam. Evet arkadaşlar, şu anda çantamızı doldurduk. Tekrar çıkartayım tek tek. Neler koymuşuz bir görelim. Evet. İki adet şarj kablomuz. Ve büyük bölmeye geçelim şimdi. Yine burada gözde bir adet de not defterimiz ve kulaklığımız var. Bu arada şu bölmeyi hiç kullanmadık. Buraya da klavyeniz varsa kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.